Arkadaşlar, bugün insan, insan olmayı anlamlı kılan, hayatı yaşanmaya değer yapan şeyler hakkında münazara yapalım. Evet, nedir insanı ve hayatı anlamlı kılan şey?
Düşünmek.
Tabii ya, zaten bu yüzden konuşuyoruz ya biz de. Ama bize düşünmeyi de anlamlı kılacak bir neden lazım. Yok mu? Peki öyleyse şöyle yapalım. İleride ne olmak istiyorsunuz? Yani hangi meslekleri hedefliyorsunuz?
Güzel sanatlar.
Tabii ki mühendis.
Ben de doktor olmayı çok istiyorum hocam. Hayat kurtarmak istiyorum.
Doktor ve hayat kurtarmak. Güzel. Unutturma kendini.
Avukat. Ama sonumuz memurluk hocam.
Evet doktor hanım. Al sana şeker.
Teşekkür ederim.
Doktor olabilmek için herkesten daha çok çalışman gerekiyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum hocam.
Peki onca çalışmana rağmen ya başaramazsan?
Ya ama yine de çabalamak gerekmez mi?
Çabalamak zorundayız tabii. Hadi diyelim doktor oldun. Ya hiç kimsenin hayatını kurtaramazsan? Ya herkes elinde ölürse? O zaman da hedefler miydin?
Ama hocam yani ne olacağını bilemeyiz ki.
Hayır. Kesinlikle biliyoruz. Kimin hayatını kurtarırsan kurtar, bir gün eninde sonunda bir tabut içerisinde toprağa gömülecek. Evet doktor hanım. Sana hayat kurtarmak için bir fırsat vereceğim. Benim bir arkadaşım var. Her şey onun için anlamsızlaşmış. Durmadan bunu söyleyip duruyor. Geçenlerde de bana intihar etmek istediğini söyledi. Onu ikna etmeye çalıştım, başaramadım. Çok uğraştım, çabaladım ama intihar etmemesi için tek bir somut neden bile bulamadım. Belki siz bana bir fikir verirsiniz. Hakikaten her insan sonunda ölecekse niçin yaşar? Evet doktor hanım, işte sana hayat kurtarmak için bir fırsat. Yaşamı anlamlı kılacak bir fikir ver, arkadaşımın hayatını kurtar.
Sanat için yaşayamaz mı hocam?
Bilmem, sanatın ne olduğunu öğrenirsek belki bir şeyler çıkartabiliriz. Nedir sanat?
Tanımlamak çok zor ama çiziyorum. Bakın burada eskizlerim var.
Bunlar çok güzel.
Teşekkür ederim hocam.
Hayattan görseller ha.
Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Anlamıyorum. Burada normal insanlarda gördüğün sanat nedir?
Yaşama dair her şey.
Peki öyleyse niçin beşikten mezara doğru çizmişsin?
İnsan doğar, yaşar, ölür hocam.
Sıkıntı da bu zaten. Gördüğün bütün güzellikler bir gün çürüyüp çirkinleşecekse onları resmetmenin ne anlamı var?
Ben öyle görmüyorum hocam.
Göreceksin. Çürüyen hiçbir şey hakikaten güzel olamaz.
Çirkin o bakış açınız olmasın o zaman hocam.
Keşke öyle olsaydı. Çirkin olan yokluğun kendisi. Böyle çirkin bir yaşamı resmeden sanat da yere batmaya mahkumdur. Ben batan şeyleri sevmem.
Çünkü iman, insanın sani Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır. Öyleyse insan, iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş esma-i Rabbaniye itibarıyla bir kıymet alır. Küfür o nispeti kat eder.
Hocam, o zaman arkadaşımız Mars'a gitsin.
Ne varmış Mars'ta?
Bok var.
Bence o da yok.
Burada söz konusu olan şey Mars değil, bilim. Evrimin ilk aşamasında su tanesiydik. Ve doğal bir organizmaya dönüştük. Daha sonra ışık vardı ve doğal seleksiyonla gözlere sahip olduk. Daha sonrasında hayvanlarla olan savaşımızı kazanarak düşünen bir insan olduk.
Buna gerçekten inanıyor musun?
Tabii ki inanıyorum. Evrimleşmeye devam ediyoruz.
Evrim kanıtlanmamış bir varsayım sadece.
Hayır. İşte elimdeki bu telefon bunun ispatı. İlk çağlarda mağaralara çiziyorduk. <laughs> Dumanla haberleşiyorduk. Şimdi bırakın bunları, telefonun yapay zekasıyla konuşuyoruz.
Bunun evrimle ne alakası var? Bu sadece bir keşif.
Çok alakası var. Görmeyi seçtiğimiz gibi gören cihazlar icat etmeye kadar ilerledik.
Nereye varmaya çalışıyorsun?
Ölümsüzlüğe. Madem bu kadar gelişiyoruz, ya yaşlanıp ölmek D N A'mızdaki bir gense, ya o geni değiştirip ölümsüz olma imkanımız varsa, bu elimdeki telefon bir gün bunu bulacağımızı ispatlamaz mı? Asıl bunun için mücadele etmemiz gerekmiyor mu?
Etkileyici. Evet. Bilimin bu ölüm meselesini kesinlikle çözmesi lazım.
Anladım. Bir an bilim bir yanıt olabilecek mi diye şüphe etmedim desem yalan olur. Sana tek bir sorum var. Onu da cevaplarsan tamam olacak. Elindeki telefonun kamerasını icat edebilmek için ne gerekir?
Mühendislik bilgisine, yeteneğine, tecrübesine.
Sadece mühendislik mi?
Görmek gerekir, görmek.
Bu kadar örümcek kafalı olmana gerek...
Örümcek kafalı mı?
Muhammed! Muhammed!
Efendim hocam.
Hadi git bize bir silgi bul.
Tamam hocam. Hocam, sorar mısınız arkadaşa? Doğuştan kör olanlar rüyasında ne görür diye.
Hiçbir şey görmezler. Sadece ses duyarlar. O telefonu icat edebilmek için ışığı da bilmek lazım. Haklı, görmek gerekir. Bir su damlasıyken, görmekle ilgili hiçbir bilgiye sahip değilken ne oldu da görmeye karar verdik? Ve hangi güçle bu güzelim gözlere sahip olduk?
Bilmiyorum hocam.
Bilim, sanatı seyreden böyle güzel bir gözün oluşumunu bir nedene bağlayamadığı için kör bir tesadüfe bağlıyor. Yazık. O bilim hayatın sebeplerini anlamamış ki ölüme çare bulsun. O vahşi bilgiyle ölümsüzlüğü ararken barutu bulur ancak. Böyle vahşice hüküm veren bilim de yerin dibine bassın. Ben batan şeyleri sevmem.
Hocam en azından arkadaşınıza söyleyemez misiniz?
Vahşi bir bilimden, çirkin bir sanattan mı bahsedeyim?
En azından deneseniz olmaz mı hocam?
Ben ikna olmadım ki onlar da olmayacak.
Hocam arkadaşınızın ailesi yok mu?
Olsa ne olacak ki?
Yani yaşamak daha kolay olurdu.
Sonunda hepsi ölmeyecek mi? Tamam, kapatalım konuyu artık.
Keşke aşık olsa.
Aşk. Aşık zaten. Sonsuz bir hayata aşık. Ölmek, yok olmak istemiyor. Sevdiklerine, kaybettiklerine kavuşmak istiyor. Yaşam hep daha iyi olacak diye ümit etmeyin. Öyle olmuyor. Hayat resim defterindeki gibi çiçekle bitmiyor. Ver şu defteri bana.
Bu son sayfa böyle kapkara kömür gibi olmalı. Al işte, al, al. Gerçek bu işte. Bu gerçeği unutmak için sizden bir neden bekledim. Son kez şansımı denedim. Şeker mi istiyorsun? Al sana şeker. Aklını geliştir. Bari bana inanabileceğin bir yalan söyle. Ben de herkes gibi unutayım.
Bunu yapmayın hocam.
İntihar etmeyin hocam.
Ne önemi var ki?
Yaşamın bir önemi yoksa ölmenin de yoktur.
Bu kafada bu akıl olduktan sonra ölmekten başka çare yok.
Bence de yok. Anlamsız bir yaşam sadece.
Muhammed yapma.
Hayır, bence hepimiz beraber intihar edelim. Baksanıza, yaşamak için tek bir nedenimiz bile yok.
Muhammed, bence yeri değil.
Neyin yeri? Bilimin mi? Örümcek kafalı dediğini unutmadım.
Tamam, özür dilerim.
Ankebut suresinde ne diyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
O telefonu aç da Ankebut kırk bir yaz, çıkan ayeti oku.
Allah'tan başka varlıkların korumasına sığınanların durumu örümceğin durumuna benzer. Örümcek ağını kendine bir yuva yapar ama yuvaların en çürüğü de örümceğin yuvasıdır. Keşke bilselerdi.
Başta insan nedir diye sormuştunuz.
Artık ne önemi var ki?
İnsan şu güneşi göğe, gözü de yüzüne çakan sanatçının en güzel sanatıdır. Bunu anlamak o kadar mı zor? Görüyor ki bize gözü vermiş, ışığı vermiş. Şu okuduğum kitapta sanatçı yoksa sanat da yoktur. Ki bu akıl yüzünden bir örümcek kadar gücümüz, hatta bir sinek kadar değerimiz bile yoktur diyor. Hayat bu kadar manasız olamaz. Değil de bir tohum gibi toprağa girecek, bir çiçek gibi bu sefer gerçekten yeşerecek.
Hayat ancak bu dünyada yaşadıklarımızdan ibarettir. Biz bir daha diriltilecek değiliz.
İntihar etmek istiyorsanız edin hocam. Şu batan güneşin yarın doğacağını imanınız yoksa ruhunuz da yoktur. Bırakın cesediniz intihar etsin. İbrahim hocam! İbrahim hocam!
Hocam!
Hocam! İbrahim hocam!
Hocam iyi misiniz? Hocam! Hocam iyi misiniz?
Hocam!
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 Hocam! Hocam ne oldu ya? Ne oldu?
Ambulans çağırsın birisi.
Emin misiniz?
Şeker yedi, şeker.
Ambulans çağır.
Gördüm ben.
Arıyoruz hemen arıyoruz hemen arıyoruz.
Bir saniye.
Hocam iyi
Şu an yan çevirelim. Çevir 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 abi. Çevir abi. Bir dakika sallayın.
Sırtına vuralım. Sırtına.
Sallayın, biri sırtına vursun. Ağzından çenesinden tut.
Hocam.
Hadi.
Alo, alo.
Hocam.
Ee, biz sınıftayız şu an, dersteyiz de hocamız bayıldı.
Dili, dilini çık, dilini. Dilini tut. Dilini tut, dilini tut.
Ee, ne oldu hakkında bir fikrimiz yok.
Sallayın biraz dur.
Ee, İstanbul Sosyal Bilimler Lisesi, İstanbul Sosyal
Tamam, biraz daha yiyorum.
Dur, dur, dur.
Hocam.
Bilimler Lisesi.
Biraz sallayın.
Hocam.
Tam
Hocam.
Durumu biraz kötü şu an, e, ayıltmaya
Hocam.
Hocam.
çalışıyorlar. Çok, çok çabuk ambulans yollayabilir misiniz?
yüzüstü yatsın, yüzüstü, yüzüstü. Yüzüstü.
Su getirsin birisi.
Su getirin, yüzüne serpelim. Hadi. Hocam.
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 Var biraz hareket.
Hocam kendinize gelin.
Hocam.
Tamam.
Hocam. Hocam kendinize gelin.
Hocam.
Su getirdim.
Tamamdır, çok teşekkür ediyorum.
Dök dök.
Hızlı olursa.
Su.
Hadi. Hadi hocam, hadi.
Elime vur. Elime.
Tut elini tut. Serpiştir yüzüne.
Ağzını yıkayın.
Hadi hocam.
Hocam. Evet.